Merhaba.
Nasılsın?
Ya sabahleyin cevizli bal yemeseydim belki daha iyi olurdum ama
Neden?
hep bir çadırı dik halde geziyorum.
<laughs> E, ne yapıyorsun şu an?
Şu an ne yapıyorum? Az önce daha yeni pantolonumu çektim.
Hmm,
Hani belki biraz okşayayım iner diye düşündüm ama hiç ineceği yok.
o zaman
Yanımda olsaydın avuçlar mıydın?
ya evet.
Ya ben altmış dokuz hiç yapmadım hayatımda. altmış dokuz yapmayı çok isterdim. Bunu kabul eder miydin gerçekten?
O ne oluyordu ki unuttum bak.
Ya sen ilk başta yanıma geldin, birazcık avuçladın sikimi.
Evet,
Belki bir iki öpücük kondurdun kapına.
evet,
Ondan sonra ben sırt üstü yatacağım.
evet.
Sen amını ağzıma yaslayacaksın. Sikimi de ağzına alacaksın. Köküne kadar sokacaksın. Ben de senin amını yalayacağım o sıra.
Aa, anladım. Çok güzel olurdu.
Bunu yapmayı çok isterdim ama nasip olmadı hiç.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da.
Ben de Bağcılar tarafında oturuyorum ben.
Yani bunun için gelirim.
E, Gelir misin? Ev boş şu an benim.
Evet. Ev değil ya. Ev sıkıntı oluyor. Hem görenler yanlış anlar falan. Benim arabam zaten büyük araba. Her türlü istediğimiz yerde.
Hmm.
Manzaraya karşı.
Sen kedileri seviyor musun?
Yani çok sevmesem de nefret de etmiyorum, öyle söyleyeyim.
Hmm. Benim kedim olur musun?
Neden sordum bunu? Oy, bu çok güzel olurdu.
Ya sen çok tatlısın.
Asıl tatlı olan sensin be.
Ya şımartıyorsun beni bak.
Yo, çok samimiyim bu konuda. Ya şu an fark ettim. Hele ki bu resimdeki sensen. <laughs> Kedin değil, hamsterın bile olurum senin.
O zaman miyavlar mısın benim için?
E İşte bir o konularda çok yeteneksizim, biliyor musun Cansu?
E, dene bakayım mı? Ben de çıkaracağım sonra.
Miyavlamak mı?
Yani
Yani böyle Mart ayında sikecek dişi kedi arayan bir kedi gibi yapmaya çalışacağım. O kıvamdayım çünkü.
e, tamam dinliyorum.
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Evet, dinliyorum seni.
Böyle boşalmak istiyor musun? Bir onu söyler misin bana?
Evet, yoksa neden çağırayım seni?
Şu Instagram'da bir birbirimizi görerek, nasıl okşadığını görerek, sen de aynı şekilde görerek bir şey yapamaz mıyız?
Olur.
Müsait misin bunun için veya?
Ama miyavla.
Instagram'da miyavlasam?
Burada miyavla, ben o sıra yazayım Instagram'ımı.
Instagram'ını yaz bari onun gazıyla miyavlayayım Cansu.
Ya ama bak, ben senin istediğini yapacağım. Sen benim istediğimi yapmıyorsun.
<laughs> Tamam da bunu en azından iş üstündeyken yapsak daha güzel değil mi? Hani o moda da girmek istiyorum bir yandan da biliyor musun?
Ama bak ben şu an tam kıvamda değilim.
Hatta
Böyle miyavlarsan hemen geçebilirim o durumda.
tamam işte o zaman direkt yaz Instagram'ını görüntülü sana bir miyavlayayım. Hatta o hani şeyi bile yaparım. Çok böyle yakından dinlediği zaman böyle burur diye ses çıkartıyor ya.
Ya bak ben miyavlayayım mı sana?
Miyavla bakayım.
Miyav, miyav.
Wow. Peki bu bu miyavlama sesinde benim direkt köpek olasım geldi vallahi. Köpek de kediyi sikmez ama
O zaman köpeğim ol benim.
çok güzel yaptın. Köpek olurum işte.
Havla o zaman benim için. Hadi bak ben de.
Hav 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 hav. Lan var ya
Ya hemen yazıyorum Instagram'ımı. Çok heyecanlandım.
ses, sesin çok güzel yalnız biliyor musun?
O zaman sana bir şey soracağım. Benim sesim böyle mi?
Güzel yoksa böyle mi güzel dayı?
Bunu zaten bir, ikinci kez yaşıyorum biliyor musun sen de?
Bende mi?
Ha?
Allah Allah.
Aynen. Hayır bir miyavlama sesini neden bu kadar seni fantazini genişlettiriyor, ufkunu açıyor onu çözemedim sadece.